Assos'ta Nazlıhan Otel sahibi Hilmi Kaptan'ın güzel restoranında, güzel teknesinin önünde güzel bir sohbet yapacağız. Sizlere kendisini tanıtalım. Zira böyle bir denizcinin herkes tarafından tanınıyor olması gerektiğine inanıyorum. Kendisi bizi burada sağ olsun misafir etti. Yolumuz Babakale'ye doğru giderken müsait olana kadar burada kaldık. Tam bir denizci dostu, yelkenci, Assos aşığı. Bir onun hikayesini kendi ağzından dinleyelim. Ne zaman geldi Assos'a, nasıl oldu? Çok güzel anıları var. İnşallah kitap da yazacak vazgeçmeden. Biz de kitap öncesinde böyle bir röportaj bulma şansını elde etmiş olduk. Evet Hilmi abicim, seni birazcık tanıyalım.
Sevgili dostum, 1980'de ben ilk Assos'a geldim. 80'den beri Assos'tayım. Geldiğimde burada kılıççılık yapılıyordu o zaman. Ve zıpkınlarla, yani teknelerin başında tahta, tahtanın ucunda insan yukarıdan görünce takip eder ve zıpkınla beraber atar ve kılıç balıklarını 80 kilo, 100 kilo, 150 kiloluk balıkları. Burada asıp burada herkese Kelforoş rahmetli Mustafa amca pişirip pişirip verdi. Öyle aşık olduk buraya. Köyde o hafta bir ev aldım. 80'den beri bölgedeyim.
Oo, bayağı da uzun olmuş abi.
Evet.
Çok da güzel yerler.
Bir tane tekne, bir tane cip getirdim. Köyde bir ev aldım. İşte tatil zamanları gelip işte tekneyle balık tutuyorum. İşte cipimle beraber bölgeyi dolaşıyordum falan filan derken bir Hüseyin amca rahmetli oldu. Kel Hüseyin derlerdi köyde. Ya Hilmi Bey, oğluma bir tane Renault 12 al. Sana aşağıdan bir dönüm yer vereyim Kadırga'dan diye söyledi. Ben de onu İstanbul'a getirdim. Bir tane Renault 12 ona aldım. Ondan sonra o da bana bir dönüm yer verdi. Maalesef ev yapayım derken orada mühürlediler. Ne olacak?
Ama
Anca otel yaparsan müsaade var. Peki paşa dedik. Otel yapalım dedik ve nasıl olacak? Gel Çanakkale'ye, sana yol gösteririz. Evet arkadaşlar sağ olsun. Çanakkale'de yol gösterdiler. Böylece de otel imar planı, ruhsatı, her şeyini hazırladım ve öncelikle 1995, pardon 85'te dediğim 86'da Eden Beach Oteli açmış oldum. Böylece de elektrik yok, yol yok, su yok ve Eden Beach'te bir otel yani. Eden Beach'in ismi de şuradan geliyor. Kadırga koyunu bir same bir cennet derdim. Cennete benzetirdim.
tabii.
Kumsal, çok uzun bir kumsal, harika bir yerdi. Ve onun tam ortasında o zaman 68 odalı, 2 yıldızlı ve elektriği olmayan, telefonu olmayan, suyu olmayan bir otel yaptık. Yolu olmayan bir otel yaptık.
Ondan başladık böyle buradaki turizme. Derken Almanlarla beraber bir sözleşme yaptık ve Alman otobüs grupları gelmeye başladı. O yıllarda uçak pek yoktu çünkü.
Oo.
Ve de 4 sene falan elektriksiz Almanlarla da çalıştık. Ve akşam gece 12 olduğu zaman stop, elektrik yok, herkes yatağa. Böyle bir turizm.
Aman.
<laughs> Böyle bir turizmden geldik. Neticede tabii ki bir talep olduğunu gördük bölgede. 89'da Eden Beach'in arazisini aldım ve 93'te de orayı açtım, kısa keseyim. 93'te de Eden Gardens'ı açtık ve orası da 4 yıldızlı 120 odalı Assos Eden Gardens diye bir otel daha olduk. Yani Eden, cennetleri büyüttüm.
Evet.
Neticede 86'da buradaki Nazlan'ın binalarını aktifiyle, pasifiyle, binalarıyla satın aldım ve restorasyon yaparak güzel bir otel yaratmaya çalıştım. Ve de en çok da sevdiğim otelin burası oldu benim. Neticesinde burada işte Sadun abi eski kitabında yazardı. Girmeyin, etmeyin Assos'un içine çünkü halatlar var, takılabilir pervanenize falan filan. Koyda demirleyin diye. Neticede ben biraz temizledik elle o bu şekilde. Bir de devlet de biraz derinleştirmişti. Ve de ben de 9 tane köprü yaparak burada gelen yelkenci arkadaşları burada barındırmak için bağlıyoruz. Tonozlarımız var. Ücret almıyoruz, bir şey almıyoruz. Bu şekilde gidiyoruz. Yani Sadun Boro'nun anlattım kitabında, 2013'teki kitabında zaten anlatıyor. O ön sözde kendim yazdım. Sadun abi rahmetli kendi anlatışıyla beraber o kitaba koydu o yazıyı. Bu şekilde de Denizlilerin yeri oldu burası.
Ne güzel abi. Evet abi.
Evet.
Yani çoğu kişi burayı derinliğinden dolayı çekinir, şey yapar.
Evet, evet, evet.
Ama çok güzel yapmışsınız.
Evet.
Cebinizden para harcayarak tonoz atmışsınız.
Her şeyi yapıyoruz. Ne yapalım? Sadun abim bir vasiyeti gibi kabul ediyoruz.
Evet.
Ondan sonra da bir 98'de Nazlanlar aldım. 2004'te de Nazlan Spa son binayı.
Evet, şu en arkadaki, şunu gösterelim.
Onun adı Fenerlahan diye geçiyordu. Diskotek vardı. Ben orayı da 9 odalı bir otele çevirdim.
Şuradaki binayı bahsediyor.
Ve bir spa merkezi de var. Böylece Assos Liman'ın batı tarafı tamamen bize ait olmuş oldu ve gelen yelkencilerin yeri olmuş oldu.
Zaten abi seni denizciler de tanıyor.
Denizcilerin.
Bir de turizm sektöründe de iyi tanınıyorsun. Yani sektörün duayenlerinden biri olarak seni hep anlatırlarmış. Sen daha iyi bilirsin ama yani turizme de yıllarını verdin, gönlünü verdin.
Evet.
Ben içeride çektim, şu anda onları koyuyorum.
Evet. Evet.
İzleyiciler görüyordur gazete küpürlerini.
38 sene. Evet, sağ olun. Teşekkür ederim. 38 senedir Assos'ta turizme hizmet ediyorum. Sadece Assos'ta değil tabii ki. İstanbul'da da seyahat acentem vardı. Orada da aynı turizme hizmet ediyorduk. Halen devam ediyoruz İstanbul'da yine bazı işlerimizi acenteyle de ve satış ve pazarlama merkezlerim de İstanbul'da, Kavacık'ta. Oradan buraları yönetiyoruz, yönetmeye çalışıyoruz. Artık elimden geleni yapıyorum turizmle ilgili. Bölgede işte felsefe günleri yapıyoruz. Daha önce zaten duvarda okumuşsundur. Assos'ta bir kültür şövalyesi demişler.
Evet.
Çünkü Assos Kültür ve Sanat Festivallerini yapardım ve onlara sponsorluk yapardım. Yıllarca bu bölgede uğraşıyorum. Artık yaşımız da gidiyor yavaş yavaş. Elimden geldiği kadar geleni yapmaya çalışıyorum.
Ne güzel abi, ne güzel. Allah daha uzun ömür, daha sağlıklı yıllar versin inşallah ve hepsini gerçekleştirir.
Evet.
Peki abi ben sana şeyi sorayım.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Tabii buyur abi.
Yani bazı denizci arkadaşlar böyle yani gelip burada hakaret ederek bazında ve şey yaparak böyle ya biz burada bir hizmet veriyoruz ya.
Ama
Biz bir şey beklediğimiz yok, bir şey aldığımız yok, onu yaptığımız yok, bunu yaptığımız ama gelip de buradaki işte var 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 deyip de bağırma çağırmayla bir şey olmaz.
katılıyorum.
Yani istemiyoruz o tip denizleri.
Çok doğru söylüyorsun abi. Yani
İstemiyorum yani açıkça gelmesin o denizler yani burası. Yani nezih bir yer, evet.
ne yazık ki yani sözümüz meclisten dışarı ama çok karşılaşıyoruz.
Evet.
Gelip hayt huyt edip işte deniz görgüsünden uzak birçok kişiyle karşılaşıyoruz ne yazık ki. Hem denizde hem limanlarda. O kadar haklısın ki sen de burada böyle gönlünden hizmet veriyorsun.
Maalesef.
Bir de karşılığında hayt huyt dinlemek zorunda değilsin tabii ki.
Değilim, değilim, değilim.
Tabii.
Onlar bazen bir üzüyor.
Tabii abi.
Tonozları karıştırıyorlar. Peşine takıp getirenler mi ararsın?
Evet.
Yani ama yine de elimizden geleni yapıyoruz. Yani bir Sadun abin, rahmetli Sadun Boro'nun bir vasiyeti gibi denizleri açık bir yer tutuyorum burayı.
Çok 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 güzel. Ne mutlu abi sana ya.
Bir de Adayaka, Gezgin Korsan, Dat gibi dostların da yeri burası.
Evet. Gördüğünüz gibi flamalar teknesinde zaten.
Evet, evet, evet.
Şöyle bir zoomlayalım oraya da.
Onlar da biz dostlarımız zaten hepsi ve başımızın üstünde elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz. Sularını veriyoruz. Gerekirse elektrik veriyoruz. Bağlıyoruz. Bağlama parası almıyoruz falan filan. <laughs>
Vallahi bravo abi. Bu senin yaptığını çok az kişi yapıyor. Ben açıkçası söyledim. Dedim ki abi burayı işletmeye kalksan, bir şey yapsan bak güzel de bir şey yok dedi. Hayır ben ölene kadar böyle bir şeyim var. Devam edeceğim dedi.
Evet.
Gerçekten de çok az böyle gönlü bol insan bulunur. Bravo abi. Peki abi sana şeyi sorayım. Şimdi arkadaşlar bakın teknenin ismine zoom yapmak istiyorum. Söylemeden evvel siz görün. Gördüğünüz gibi Anka of Eden. Dolayısıyla teknesi de bu bölgeye yakışan ismini almış.
Her sezonda mutlaka Ege Denizi'ne açılıyor, Ege adalarına açılıyor. Eski bir Tirhandilim var. Kısaca ondan bahset abi. Yazın nerelere gidiyorsun ondan bahset.
Evet.
Kimler seninle nerelerde karşılaşabilir? Tüyo ver. Seni de tanısın herkes.
Ben tabii ki turizmle burada uğraştığım için normalde benim yazım Eylül'ün 10'unda başlıyor. Eylül'ün 10'undan sonra kendi bu daha önce Trandilim'le, şimdi de bu Anka Off edenler. Önce bizim Ege kıyılarına geçiyorum. Ta Gökova Körfezi, işte oradan şeye kadar uzanırdım. Nedir şimdi bir anda aklıma geldi.
Hisarönü, Gökova, Yunan adaları.
Şeye, Göce'ye kadar giderdim.
Ha, Göce.
Oradan da Yunan adalarına geçerim ve Rodos'undan, Mikonos'undan, Santorini'sinden, diğer akla gelmeyecek her türlü küçük ada <laughs> dahil olmak üzere 1,5-2 ay civarında turumu yaparım. Midilli'den gelip orada da bir hafta kalırım. Çünkü Midilli'de çok değerli dostlarım var. Onlarla otururuz, evlerine gideriz falan. Ondan sonra da Ayvalık'tan turumu bitirmiş olup Assos'a gelirim. Teknem de Küçükkuyu'da, Tonoz'da durur. Ben de İstanbul'da geliyorum Kasım ayının ortasında. <laughs>
Evet, bir de en güzel sezonda gidiyorsun abi. Okullar kapanmış, koylar sadeleşmiş, sessizleşmiş. En güzel zamanda gidiyorsun. Vallahi bravo abi.
Evet, evet doğru söylüyorsunuz. Hiç olmazsa o koylarda da jeneratör sesi, lamba, görgüsüzler diyeceğim. Görgüsüzlerin şeyinden biraz uzak gitmiş oluyorum. Çünkü ben kafamı dinlemeye gidiyorum. Başka bir şey için gitmiyorum.
Ne kadar haklısın abi ya.
Yani eşim ben, kaptanım, temel kaptan. Bazen de Avusturya'da bir çok can ciğer dostum var. Hüseyin Selçuk ve eşi İnce Hanım. Onlarla beraber çıkıyorum. Onlar da dünya tatlısı insanlardır. Denizci insanlardır, tekne sahibi insanlardır.
Bu sene de o zaman var Eylül ayında değil mi?
Tabii ki, tabii ki iple çekiyorum zaten o günleri. <laughs> İki günleri yani otellerin işte durumunu toparlayıp işte dediğim gibi 10-12'si gibi çıkacağım Allah kısmet ederse. Bir aksilik olmazsa.
Harika abi ya.
Evet.
Harika, çok güzel abi.
Evet. Evet. Maşallah.
Denizcilerimiz seni inşallah gelip burada kendileri tanısınlar, kendileri görsen ne kadar şeker gibi bir insan, ne kadar egosu olmayan, <laughs> gönlü bol. Yani ben diyorum ya denizlerde ve bırakın normal sosyal hayatında bu kadar iyi, daha demin bahsettiğim özelliklere sahip çok az kişiyle karşılaştım. Çok şanslıyım abi bu sene seninle tanıştığım için. Ayrıca bir daha teşekkür ederim beni ve ailemi burada misafir ettiğin için. Dışarıda fırtına varken burada senin kanatlarının altında bekledik. Çok sağ ol, hakkını helal et abi.
Allah helal olsun.
Seni tanımak büyük bir zevk ve şerefti benim için.
Ben de sizleri tanımaktan, aileni, çocuğunu, Aresimiyle her sene büyüdükçe göreceğiz onu da.
İnşallah abi, inşallah.
Her zaman başımızın üstündesin. Herkes başımızın üstündedir. Ben patron olmamışımdır. Ben burada bu masada otururum ve bir personel gibi görürler beni. Yani ben işte sahibiyim dediğim zaman o zaman ha öyle mi derler yani. Yani olamadım. Patronlar gibi olamadım ben ya. Nasıl diyeyim ki? Olamadım. Ben denizci bir insanım.
Böyle daha iyi olmuş gibi sanki.
Arkadaş gibiyimdir çalışanımla beraber. Her gelenle de arkadaşım.
Çok güzel abi.
Böyle gidiyor hayatım benim. Evet, Allah inşallah biraz daha uzun ömür verir.
Çok güzel abi. Amin, amin, amin.
Bir de Assos'ta yaşayan insanlara eskiden derdim artı 10 yıl veriyorum ama şimdi bunu da 20 yıla çıkardım çünkü ben onu aştım.
Sağlıkla inşallah.
<laughs> Daha da güzel.
<laughs> Daha 30'lar olsun artısı inşallah abi.
Evet, evet, evet. Şubat'ın ilk haftasında da felsefe günleri yapıyoruz. Herkesi beklerim felsefe günlerinde. Burada Örsan Öymen'le beraber işte felsefe günlerini yapıyoruz. Şubat'ın ilk haftası Cuma, Pazar. Herkesi bekleriz yani bütün evet, hocalar gelip konuşma yapıyorlar.
Ne güzel. Mutlaka bunu izleyip de dikkatini çekecek çok kişi olacaktır abi.
Evet. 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 Aristo'nun ülkesi burası. Aristo'nun adına, Aristo'nun şeyini yaşatıyoruz.
Nasıl ulaşabilirler abi? Bu video izleyen, ben internet linkini, her şeyini koyacağım ama en kolay nasıl ulaşırlar? Nazlıhan otellere, senin otellerine, buraya.
Yani internetten Assos Eden Grup Otel olarak bakınca benim 4 otelimin toplamda bir grup otel olarak bağladım. Assos Eden Grup Otel olarak geçiyor. İnternetten girdikleri zaman İstanbul'daki ofisime ulaşırlar. Veyahut da Assos'ta felsefe diye girdikleri zaman görürler tarihlerini. Bu şekilde ulaşıp gelebilirler felsefe günlerine. Herkes başımızın üstünde.
Tamam, ben aşağıya şu anda hem telefon numarasını yazacağım senin şirketinin ulaşmak isteyen, hem internet adresini.
Evet. Evet. Yani 444 0150'den rezervasyonlarını yapabilirler.
Harikasın abi, süper.
Ve felsefe günlerini öğrenebilirler.
Süper abi, süper. Birçok kişinin bilmediği bir husustu bu.
Evet.
Çok dikkat çekecektir.
Evet.
Abi ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Ben de teşekkür ederim.
Daha nice senelerde beraberce sağlıkla görüşmek üzere.
Sağ ol. Ya çok düşündüm ve çok yıllardır birikimlerimi yarattım ama bir kitap yazmak istiyorum.
Evet, bu çok önemli.
Bu kitabım tabii ki adını da koymuşum aslında. Türkler ve Bizim Türkler.
<laughs> Çok güzel bir isim olmuş.
Manasını artık herkes düşünsün, ne olduğunu çıkarsın. Ama inşallah vaktim olacak inşallah.
Çok güzel.
Ömrüm olduğu müddetçe bu kitabı yazıp ve çıkartmaya çalışacağım.
Süper abi. Tahmini bir takvim verirsen nedir abi?
Hiçbir şey veremem.
Ben de seni biraz gaza getirsin diye söylüyorum <laughs> aslında.
Veremem. Ya yok, veremem. Veremem çünkü yani yaşanılan çok şeyler var.
Vay.
1969'dan işte 2023'e kadar sonuna kadar görüyorsunuz yaşananlar var. Bunları bir derleyip toparlamak kolay bir iş değil. Bunu derleyip toparlayacağım.
İyi, hadi bakalım.
Nereden nereye?
Sabırsızlıkla bekliyoruz abi.
Evet. Nereden nereye?
<laughs> Görüşmek üzere abi.
<laughs> Türkler ve bizim Türkler. <laughs> Nereden nereye?
Unutmuyoruz. Raflarda kısa sürede göreceğiz inşallah.
Türkler ve bizim Türkler.
Harikasın abi.
Sağ ol.
Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol, var ol. İyi ki varsınız siz de Murat Bey.
Sen de abi.
Her zaman bekliyorum. Burası kendi eviniz gibi görün. Tüm sizler gibi denizci dostların hepsi başımın üstünde.
Tamamdır abi. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.